Sevgili çocuklar, bu cümledeki boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcüklerden hangisini yazmalıyız? Bunu bulmak için boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcükleri sırayla koyarak deneyelim. Hangisini koyunca cümle anlamlı oluyorsa doğru cevap odur. Haydi başlayalım. Sen Suat'ı kedi mi? Sen Suat'ı tanıdın mı? Sen Suat'ı sakin mi? Sizce boş bırakılmış olan yere hangi sözcüğü yazmalıyız? Evet, tanıdın sözcüğünü yazmalıyız. Hemen tanıdın sözcüğünü işaretleyip cümledeki boş yere yazalım ve cümleyi hep birlikte okuyalım. Sen Suat'ı tanıdın mı? Tekrar okuyalım. Sen Suat'ı tanıdın mı? Tekrar okuyalım. Sen Suat'ı tanıdın mı? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu cümledeki boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcüklerden hangisini yazmalıyız? Bunu bulmak için boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcükleri sırayla koyarak deneyelim. Hangisini koyunca cümle anlamlı oluyorsa doğru cevap odur. Haydi başlayalım. Osman'ın odası kedi dolu. Osman'ın alın kedi dolu. Osman'ın komik kedi dolu. Sizce boş bırakılmış olan yere hangi sözcüğü yazmalıyız? Evet, odası sözcüğünü yazmalıyız. Hemen odası sözcüğünü işaretleyip cümledeki boş yere yazalım ve cümleyi hep birlikte okuyalım. Osman'ın odası kedi dolu. Tekrar okuyalım. Osman'ın odası kedi dolu. Tekrar okuyalım. Osman'ın odası kedi dolu. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, bu cümledeki boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcüklerden hangisini yazmalıyız? Bunu bulmak için boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcükleri sırayla koyarak deneyelim. Hangisini koyunca cümle anlamlı oluyorsa doğru cevap odur. Haydi başlayalım. O aslanlardan korkmuyor mu? O aslanlardan maymun mu? O aslanlardan kedi mu? Sizce boş bırakılmış olan yere hangi sözcüğü yazmalıyız? Evet, korkmuyor sözcüğünü yazmalıyız. Hemen korkmuyor sözcüğünü işaretleyip cümledeki boş yere yazalım ve cümleyi hep birlikte okuyalım. O aslanlardan korkmuyor mu? Tekrar okuyalım. O aslanlardan korkmuyor mu? Tekrar okuyalım. O aslanlardan korkmuyor mu? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu cümledeki boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcüklerden hangisini yazmalıyız? Bunu bulmak için boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcükleri sırayla koyarak deneyelim. Hangisini koyunca cümle anlamlı oluyorsa doğru cevap odur. Haydi başlayalım. Kasadan ananas kısa akıyor. Kasadan ananas saydı akıyor. Kasadan ananas suyu akıyor. Sizce boş bırakılmış olan yere hangi sözcüğü yazmalıyız? Evet, suyu sözcüğünü yazmalıyız. Hemen suyu sözcüğünü işaretleyip cümledeki boş yere yazalım ve cümleyi hep birlikte okuyalım. Kasadan ananas suyu akıyor. Tekrar okuyalım. Kasadan ananas suyu akıyor. Tekrar okuyalım. Kasadan ananas suyu akıyor. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, bu cümledeki boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcüklerden hangisini yazmalıyız? Bunu bulmak için boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcükleri sırayla koyarak deneyelim. Hangisini koyunca cümle anlamlı oluyorsa doğru cevap odur. Haydi başlayalım. Ona adını soyadını sormayın. Ona adını soyadını maymun. Ona adını soyadını kayak. Sizce boş bırakılmış olan yere hangi sözcüğü yazmalıyız? Evet, sormayın sözcüğünü yazmalıyız. Hemen sormayın sözcüğünü işaretleyip cümledeki boş yere yazalım ve cümleyi hep birlikte okuyalım. Ona adını soyadını sormayın. Tekrar okuyalım. Ona adını soyadını sormayın. Tekrar okuyalım. Ona adını soyadını sormayın. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu cümledeki boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcüklerden hangisini yazmalıyız? Bunu bulmak için boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcükleri sırayla koyarak deneyelim. Hangisini koyunca cümle anlamlı oluyorsa doğru cevap odur. Haydi başlayalım. Selim sinirli sinirli elini sesleniyor. Selim sinirli sinirli kutu sesleniyor. Selim sinirli sinirli kime sesleniyor? Sizce boş bırakılmış olan yere hangi sözcüğü yazmalıyız? Evet, kime sözcüğünü yazmalıyız. Hemen kime sözcüğünü işaretleyip cümledeki boş yere yazalım ve cümleyi hep birlikte okuyalım. Selim sinirli sinirli kime sesleniyor? Tekrar okuyalım. Selim sinirli sinirli kime sesleniyor? Tekrar okuyalım. Selim sinirli sinirli kime sesleniyor? Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Cümleleri harika bir şekilde tamamladınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Cümlelerde boş bırakılan yerleri kendiniz tamamlayın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.